Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağım. Ne işte öyle deniyor herhalde. Brawl Stars'ta bugün güzel bir kupa kasmayı deneyeceğiz. Benim çünkü karakterlerim filan yirmi dört, altmış, yani altmış dörtte yirmi dördü var. Ee, o yüzden şöyle siz bu karakterleri tanıtayım bilmeyenler için. Bu Shelly, Nita, Colt, bu Bull. E doğru, siz elimi görmüyorsunuz ya. Bu Bull, şu Brock, İngilizce biraz. El Primo. Bu El Primo. El Primo işte. Barley. Şu par Barley basılmıyor ki. Ha, Barley. Poco. İster misin? Poco. Rosa. Jessie. Dynamike. Tick. Ee, geri kalanlarını da siz e, nefesim kesildi, sonra onu baş öbür videoda falan belki açıklarım. Şimdi hangi moda girelim? Sinsi tarlaya girelim. Ve Nita. Şu en sevdiğim. Arkadaşlar bu arada video like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Hedefimiz yüz bin like. on bin like diyecektim ama boş verelim. Şimdi bu oyun taktik oyunu derken nasıl nasıl işte böyle direkt gitmeyeceksin. Oo. Arkadaşlar bu arada e, yanıma da birini almamı istiyorsanız yorumları yazın yani. Tanıdığınız, belki sizlerle beraber de e, arkadaş olup oynarız. Sıkıntı hiç değil yani. Siz yeter ki yorumları falan yazın. Ve ben gol attım. İşte bu. Nita'nın gücü. Nita'nın gücünü herkes bilecek. Nita daha güçlü bu oyunda. Ayımı da vurdum vallahi arkadaşlar. Ve gol kazanıyoruz. Keser gol attı, maç bitti. Darit darittan, arelidan. Bu arada bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Yani çok uzun çekince Zor oluyor biraz. O yüzden yani beş beş on saat falan çekeriz belki de. Belki bilmiyorum yani. Bakacağız artık. Şimdi başka bir karakterle oyuna girelim. Neyle girsem, neyle girsem. Bu sefer bir tane de yakın karakterle oynuyor. Shelly. Shelly. Şöyle girelim. Darın darın dan darın. O fakat biraz zor oynayacağız gibi. Allah Allah, ne oldu? Ya te Allah'ım telefon kastı ya. yüz yirmi üç gol attı. bir iki üç nasıl bir isimdir kardeş? Allah! Darmadağın etti benim şöyle ortalığı. Ortalığı. Dur abi dur. Bir dakika abi, bir dakika ya. Ya bizim adamı elden kaybettim. Bunların hepsi manyak. Aa! İşte bu. Ronaldo. <clears throat> Yıldız oyuncu. Keser. <clears throat> Neyse arkadaşlar. <clears throat> Ee, bu arada isterseniz sizle beraber şey de yapabiliriz. Ee, challenge. <clears throat> Böyle ne bileyim. Böyle telefonun üstünden şöyle kapatıp ters böyle kitleme falan olabilir. Ne bileyim. Ee, her şey olabilir. Gol. Maç başladı. Allah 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 Allah. Kardeşim vurma. Aha bak geliyor. Bir de kaleye geliyor. Utanmaz herif. Ya ben ne yapıyorum ya? Ne biçim oynadım? Orada. Ama aslında ben bu oyunu pro'nun tekiyim. Bu oyunda benden prosu yoktur arkadaşlar. Gel gel gel. Buradan o o kandırırım, kafana vururum daha iyi. Nasıl? Adam yakın karakter. Ben niye öyle daldım? İşte bunu Shelly ile yapacaktık. Nasıl kazandıysam ben o maçı. Oğlum anam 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 anam. Anam vallahi kötü, vallahi kötü. Şu anda herkes sıfır sıfır. Yani birazcık kötü oynuyoruz gibi. Adamlar herhalde biraz iyi oynuyor.
Sıkıntı yok, ben ben bu adamları yeneceğim. Bu arada bir bir sıfır olmuş. Daha yine anladım. Allah. Gidin be. Gidin. Puy. Ya bizim adamlar çok kötü ya. Galatasaray gol attı. Puy. Galatasaray'ınıza başlarım. Burada Türkiye'nin Türkiye Türkiye on numara beş yıldız takımı var kardeşim. Türkiye'den iyi takım yoktur. Onu söyleyeyim yalnız. Türkiye'yi tutacaksınız ha. Beşiktaş Beşiktaş değilmiş öyle. Ezik takım. Futbol oynamışken günün sorusunu sorayım. En sevdiğiniz futbolcu hangisi? Messi mi, Ronaldo mu? Ya da herhangi bir işte bir şey. Son bir tur daha atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Allah, vallahi bittik. Vallahi bittik. Dur bir dakika. O karakter ne ya? Mani mi? Vallahi Allah Kur'an Kerim çarpsın Mani. Kaç! Allah, Mani karşımdaydı. Özür diliyoruz. Kaçacağım. Puy. Ya bizim adamın ne yapıyor ya? Gol at hadi. Puy. Ne yapıyorsunuz? Allah! Al al şöyle al. Oha bak bak orada bir de sekiz bit varmış. Gel buraya sekiz. O oha. Ensar bayağı iyi oynuyor bir de. Şöyle ama biraz kız gibi. Ya Mani çok fena vuruyor ya. Vallahi Mani'nin nasıl patlattılar işte bu. Ya ekip. Ne yapıyorlar? Takım bizim bizim adamlar mahvetti ya. Em emoji vurayım derken. Neyse arkadaşlar. Bir dakika tam şöyle çıkış diyelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.